Şimdi TÜGVA meselesi çok ciddi bir konu ve daha bu büyür. Yani anlaşılan o ki İstanbul Büyükşehir e, Belediyesi tıpkı Mansur Yavaş'ın Gökçek dönemini mercek altına alması gibi e, kendinden önceki dönemlerdeki vakıflar gerçeğini ve vakıflar meselesini e, gündeme getirdi. Nasıl gündeme geldi? Önce adalardaki kafe kiralama kriziyle gündeme geldi. Şimdi de bu dosya açılmış oldu ve birdenbire TÜGVA'nın eski çalışanlarının kayda geçirdiği, çekmecesine attığı bir takım belgeler, mail yazışmaları, WhatsApp e, mesaj görselleri deyim yerindeyse e, sızdı her tarafta. Herkes bir şey anlatmaya başladı. Bütün belgeler ortaya döküldü. Bir şey söyleyeceğim. Bu TÜGVA ile ilgili yaşadığımız gerçeklikler var ya, şu anda içinden geçtiğim bir takım bilgiler, belgeler. Ha, bunun aynısını Dışişleri Bakanlığı'nda, e, efendime söyleyeyim, e, Eğitim Bakanlığı'nda, e, Merkez Bankası'nda, Türkiye'nin kritik diğer başka kurumlarında birileri yapmaya devam ediyor, biliyorsunuz değil mi? O mailler, o yazışmalar, o bilgiler çekmecelerde birikiyor. Sanıyor musunuz ki bu iktidar değiştikten sonra e, insanlar sessiz kalacak? Hayır. Türkiye bu on dokuz yirmi yılda başına ne geldiğini öğrenmeye başlayacak seçimlerden sonra. İktidar değişirse tabii, yani e, sandıktır meşru olan. Millet, halk, toplum, insanlarımız neye karar verirse odur. Ama eğer iktidar değişirse insanlar çok ciddi anlamda bu belgeleri ortaya dökmeye başlayacaklar. Tıpkı TÜGVA'da olduğu gibi. Tıpkı daha önceki dönemlerde olduğu gibi. TÜGVA Başkanı çıktı ne dedi? Bizden önceki dönemlerdeki bir çalışanımız, bir gönüllümüzün kayda geçtiği, işte çekmecesine attığı bilgiler, belgeler, o sızdırıyor bunları, o anlatıyor dedi. Yani bunların doğruluğunu aslında kabul etmiş oldu böylece. Şu anda Türkiye'nin bütün kamu kurumlarında aynı şeyler oluyor. Bir takım vatanseverler, yurtseverler o kurumlarda ne olup bittiğini e, kayda geçirmeye devam ediyor. Ve tıpkı Pandora Papers gibi, tıpkı Paradise Papers gibi bunları böyle e, dehşet içinde okuyacaksınız, öğreneceksiniz. Biz zaten anlatıyoruz da önemli bir bölümünü. Aynen Alper yazmış, arşivdeki raflardan çıkacak. Arşivde bile değil onlar Alper'cim, böyle e, yastık altında bir yerlerde saklanıyor. Ama birileri e, bunları e, hiç, evet, aynen de bu. İşte olan bu olacak. A K P Papers. Bakın bugün İsmail anlatmış işte TÜGVA'nın A takımı otuz bir Mart'a kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyormuş. Ee, yani ne işiniz vardı sizin orada? Ciddi anlamda bürokraside bir e, e, kadro inşasına girişmişler bütün bu vakıflar. Bunu da inkar etmiyorlar zaten. Bugün Tevfik Göksu açıkladı. Dedi ki çatlasanız da patlasanız da, dur tam kelimeyi bulayım. Bir dakika. Ee, mesela bakın e, TÜGVA Başkanı yok dedi.
Ama İstanbul Belediyesi Sözcüsü Murat Ongun bütün bu isimlerin bir döneme kadar ve yakın tarihe kadar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştığını ifade etti. Şu çatlasanız da patlasanız da lafını bulmaya çalışıyorum ama belki de Fatih birazdan bulacaktır bile. E, Mehmet Tevfik Göksu katıldığı bir yayında diyor ki evet TÜGVA'ya da destek olduk, TÜRGEV'e de olduk, e, işte Önder'e de olduk, İlim Yayma Cemiyeti'ne de olduk. Bütün bu e, belli bir görüşe haiz vakıflar, vakıf yapılarının tamamına bina tahsis ettik, kiralarını ödedik, araba tahsis ettik, e, bütçelerini karşıladık. Bunu anlatıyor ve diyor ki aynen de bunu yapmaya devam edeceğiz diyor. Kimse diyor bize bu çocukları, bu gençleri desteklediğimiz için hesap soramaz diyor. Sayın Göksu, sorun gençlerin desteklenmesi falan değil ki, gençlerin belli bir siyasi çıkar karşılığında, yani neredeyse o çocuklar tehdit edilerek desteklenmesi. Ha, evet, T yirmi dördün haberi. TÜRGEV'e, TÜGVA'ya, Ensar'a, ilim yaymaya çatlasanız da patlasanız da destek vermeye devam edeceğiz. Onlar bu milletin evlatlarına en nadide hizmetleri sunan kuruluşlardır. Çok güzel. Yurt niye yok o zaman memlekette? Mesela siz haklı olarak FETÖ'nün yurtlarını, bu yapıları aldınız. Tamam, operasyonlardan sonra çok güzel, peki. Yani tarikat yurtları, cemaat yurtları zaten sakıncalı yapılar. Eyvallah, orada beraberiz. Peki neden Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bu yapıları tahsis etmediniz? Murat Ağırel çok haklı bir soru yazmış Twitter hesabında. Bu yurtlar neden tüm Türkiye'deki tüm gençlerin hiçbir siyasi fikir, siyasi mahalle ayırt etmeksizin hizmetine sunulması gerekirken neden işinize gelen vakıflara verdiniz, kiralarını ödediniz, araçlar tahsis ettiniz, etkinlikler yaptınız, o etkinlikler üzerinden bu vakıflara kaynak aktardınız. Sonra bu çocukları tek tek listelediniz, kadrolaştırdınız kamuda. Çok özür diliyorum da bunun paralel yapılaşmadan ne farkı var? Resmen kendi bürokrasinizi yaratmışsınız bu çocuklar üzerinden. Yani milletvekili adaylığına kadar giden veya T S K'da askeri kadrolara kadar giden yapılar kurmuşsunuz. İşte buyurun. Murat çok haklı bir soru soruyor. Diyor ki FETÖ yurtlarına ve okullarına el koyulduktan sonra yapılması gereken Kredi Yurtlar Kurumu'na tahsis edilmesi değil miydi bu binaların? Peki ne yapılmış? Tamamı Ensar, İlim Yayma, TÜRGEV, TÜGVA, Önder, İmam Hatip gibi dinci vakıflara tahsis edilmiş. Hadi buyurun bakalım. Aynen de öyle. Yani Levent haklı. Durum bu. Yani şimdi ben diyorum ki nasıl ki bunlar sızmaysa TÜGVA ile ilgili, ben diyorum ki pek yakında Merkez Bankası'nda, kamu bankalarında daha neler neler göreceksiniz. Medya yapılanmalarında daha neler neler göreceksiniz.
Bir Gençlik Vakfı düşünün ki, Medyascope'tan arkadaşımız Fırat, e, şimdi galiba Deutsche Welle'de mi? E, pardon, Gerçek Gündem'de. Bir Gençlik Vakfı düşünün ki en önemli işi taşınmazları almak olsun. TÜGVA, K H K ile kapatılan vakıfların neredeyse tüm taşınmazları için başvuruda bulunmuş. Birçok il var ama İstanbul önemli bir yer tutuyor demiş Fırat ve işte belgeler diye sayısız belge. Murat Ağırel anlatmıştı geçen hafta Kayda Gezisi'nde. Murat bunların hepsini anlattı. Kitabını yazdı ya. Sarmal tamamen bunun üzerine bir kitaptır. Murat Ağırel'in Sarmal kitabı tamamen bunu, bunları anlatan, bu kaynakların nasıl bu vakıf yapılarına aktarıldığını anlatan bir kitaptır. Durum bu. Ee, durum bu ee, ve biz TÜGVA'yı konuşmaya daha çok uzun süre devam edeceğiz ve kamu kaynaklarının aslında e, nasıl bu yapılara aktarıldığını da anlamaya çalışmaya devam edeceğiz.